Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet, inşallah kaldığımız yerden bir önceki dersten devam edeceğiz. Madideyiz. Yani mu'telül lam, sülasi mücerred, madi. Tek tek böyle gideceğiz. Mu'tellam, sülasi mücerred, madi. Şimdi hatırlarsanız vavlu ve yalı olan mu'tellamları anlattık. Zaten hatırlarsanız ilk daha mu'telin başında da dedik ki elifin olduğu yerde aslında elif vav yadan dönmedir. Dolayısıyla mu'tellam ya vavludur ya da yalıdır. Gaza, gazeve, rama, rameye. Vavludur ya da yalıdır. Üçüncü bir e, fiil türü yoktur. Dolayısıyla mu'tellam ya vavludur ya da yalıdır. Ha, gaza vavluya örnek, rama da yalıya örnektir. Şimdi gaza ve rama'nın ve farklı fe'ule, fe'ile kalıplarının e, inşallah madisini, mücerredini anlatmaya çalışacağız bu derste. Ve emmel madi. Madi ise yani mu'tellam madi fiil ise şöyledir. Nedir? Fetuhzeful lamu minhu. Lam onda hasfedilir. Yani sülasi mücerred madide, madi fiilde lam hasfedilir. Yani lamül fiil. Minhu yani o madide fi misali fealu. Nerede hasfedilir? Her yerde değil. Fi misali fealu. Fealu misalinde yani vezninde. Fealu kalıbında. Fealu kalıbında siz ne yapabilirsiniz? E, lamı atacaksınız. Yapabilirsiniz değil, yapmak zorundasınız. Mutlakan her yerde, her zaman. Yani yeter ki fealu olsun. Bu fealu ister vavlu olsun, ister yalı olsun, ister meksur olsun öncesi, madmum olsun, ondan sonra meftuh olsun, fark etmez. Her türlü e, şey olması lazım. Mücerred olsun, mezid olsun fark etmiyor. Tabi meselemiz mücerreddedir ama fark etmiyor. Mücerred de mezid de aynı şeydir. Dolayısıyla fealu oldu mu? Yani bir mu'tellam fealu gördünüz mü? Yani mu'tellam sülasi mücerred. Şu an sülasi mücerred okuduğumuz için sülasi mücerred diyorum. Yoksa mezitte de bu, bu konuda aynıdır. Fiil madi, mu'tellam, sülasi mücerred, fealu yani cem-i müzekkeri gaib kalıbında lam-ül fiil hasfe gider. Hangi mu'tellamı gördüysek o, buna hükmedeceğiz. Burada böyle ve fi misali fealet ve fealeta. Bir de mu'tellam madi mücerredte fealet ve fealeta yani müfred-i müennesi gaibe, tesni müennesi gaibede mutlak değil. Mutlak değil. Ne zaman kayıtlandıracağız? İza in fetha ma kablaha. Bunların öncesi ne olursa bu vav ya'nın öncesi e, Meftuh olursa, üstün olursa o zaman hazf edilir. Ama meftuh değilse o zaman hazfedilmez. Mesela diyelim ki radiyet. Radiyet. Orada ya'nın radiyet, ya'nın öncesi dattır. Dat da esredir. O zaman lamül fiil hazfedilmez. Radiyet. Seruvet. Seruvet. Bakın o vav'dan önceki harf ra'dır ve ütredir. O zaman orada vav hazfedilmez. Ama ama meftuh olursa mesela gazet ve ramette biri vav'lıdır biri yalıdır. Orada bakın gazet, ramet. Gazet, ramet. Normalde gazevet, rameyettir. Orada vav veya hasfe gitmiş. Demek ki madide madide fealu her yerde gider. İster bu faile olsun mesela radiye, ister feule olsun mesela seruve, ister e, feale olsun vavlı gazeve, ister feale yalı olsun rameye, fark etmez. Cem-i müzekker oldu mu hasfe gider. Ama müfred-i manesi gaybe ile tesniye manesi gaybede, müfred-i manesi gaybe ile tesniye manesi gaybede orada e, şey olur. E, eğer öncesi üstünse e, hasfedilir ama üstün değil. Esre veya ötre ise mesela radiyet ve seruvette o zaman orada lamül fiil hasfe gitmez. Tek tek örnek üzerinden inşallah göreceğiz. Diğer yerlerde aslı üzerinedir. Hiçbir şekilde değişiklik söz konusu olamaz. Yani vav ya, vav ya elife dönüşemez yani. O anlamda söylüyorum. Yoksa mesela radiyede de vav ya'ya dönüşmüş. Vav ya elife dönüşmez. Yani bizim başta söylediğimiz e, vav ya harekeli önceleri üstün ve kalbi elife dönüşür kaidesi orada e, diğer fealu, fealet ve fealeta dışındaki yerlerde geçerli değildir. Şimdi tek tek bakalım. Ve tesbutu sabit kalır. Yani o lamel fiil fi gayriha. Bu fealet ve fealatının dışındaki yerlerde. Bir de fealu. Zaten fealu her yerde her zaman şey olması lazım. Fetekulu şöyle dersin. Gaza. Gaza aslı nedir? Gazeve. Gaza, gazeve. Bakın vav harekeli. Öncesi üstün kalb oldu elife oldu. Gaza. E, hazif. Pardon ben az önce kalpten bahsettim. Radiyede dedim vav yaya kalb oldu falan. Yani hazif gerçekleşmez. Orada e, karıştırdım. Yani e, sülasi mücerrette, sülasi mücerrette fealuda fealet ve fealatında hazif gerçekleşir. Ama diğer yerlerde hiçbir şekilde ister faile olsun, ister faule olsun, ister e, feale olsun fark etmez. Hazif olmaz. Gaza, gazeve. Burada sadece kalp var. Vav harekeli. Öncesinde kalp elife oldu gaza. Gazeva burada hiçbir şey yok. Aslı üzerinedir. Gazev. A burada hazif var. Gazev. Bak nes, nesaru iken gazev. Bakın üç harf var. Gazev. Gazevin aslı gazevudur. Gazev, gazav, gazevu. Gazevu. Bakın nesaru. Cem-i müzekker gayb. Vav harekeli. Öncesi üstün kalp oldu elife. Oldu gazav. Gazav. Elifle vav arasında iltika sekinen var. Vav fa, e, cem-i Müzekker alameti olan faildir, damirdir. Elifle vav arasında iltika sekinin gerçekleştiği elif de lamül fiildir. Elifi attık oldu gazev. Gazev. Gazev, gazav, gazevu. Gazet aslı gazet, gazat, gazevet, gazevet. Bakın vav harekeli öncesi üstün kalp oldu elife oldu. Gazat. Elifle ta arasında iltika sekinin var. Yani iki sakin yanına gelmiş. Elifi attık ki lamül fiildir. Oldu gazet. Bakın fealete hasfedildi. Gazeta. Gazeta aslı gazevetadır. Gazeta. Gazata, gazeveta. Gazeveta. Vav harekeli öncesi üstün kalp oldu elife oldu gazata. Gazata. Gaza orada elif var. Ta bir de ta var. Elifle şu an üstün olan o ta arasında iltika sekinen gerçekleşti. Bakın gaza ta. Elifle gaza olan fiil olan elif sakindir. Ta üstün olan ta arasında iltika sekinen gerçekleşti. İşte iltika sekinen demek ne demek? Yani iki sakin yanına gelmiş. E burada elif sakindir ama ta sakin değildir. Diyoruz ki üstün ta ile elif arasında iltika sekinen gerçekleşmiş. Üstün ta ile e, sakin olan elif arasında nasıl iltika sekinen gerçekleşir? İki sakin yok ki burada. Aslında var. Çünkü buradaki ta aslında sakindir. Gazet. O gazetteki ta'dır. Yani te'enis ta'sıdır. Mesela nasaretteki ta. O nasaretteki ta nedir? Bir, bir fiilin müennes olduğuna, yani failin müennes olduğuna delalet eden bir harftir. Orada nesaret, bakın ta sakindir. Nesareta orada sonrasında o ta'dan sonra elif var. Eliften önce elif üstün ister. O ta'nın üstün olması sırf eliften dolayıdır. Ta'nın kendi harekesi değildir. Dolayısıyla orada ta şu an üstün gibi görünse de aslında sakindir. O üstün elifin öncesindeki üstündür. Ta'nın kendi üstünü değil. Dolayısıyla oradaki üstüne itimat etmiyoruz. Onu sakin sayıyoruz. O zaman gazata o elif zaten sakindir. Gaza. Bir de ta, o ta da aslında tay sakine olduğu için şu anki harekesine güven olmaz, itimat edilmez. Sakin kabul ediyoruz. O zaman elifle şu an üstün olup hakikatte sakin olan ta arasında iltikai sakinin gerçekleşti. Elifi attık oldu. Ee, gazeta, gazeta, gazeta. Sonrası hepsi zaten şey üzerindedir. Gazevne aslı üzerindedir. Gazevte, gazevtuma, gazevtum, gazevti, gazevtuma, gazevtuna, gazevtu, gazevna. Rama, rama, rameye ya harekeli öncesinde kalboldu elife. Rama, ramaya aslı üzerindedir. Ramev, ramev hasfedilmiş. Ramev'de dedi ki fealu'da her zaman hiç öncesi üstün müydü, esre miydi, ötre miydi oraya bakılmaz. Fealu mu hasfedilmiş. Ramev aslı ramev, ramav, rameyu. Rameyu ya harekeli öncesi üstün kalboldu elife oldu. Ramav. İltika sekinin elifle vav arasında gerçekleşti. Elifi attık oldu. Ramev.
Ramet, bak bu da gazet gibidir. Ramet, ramat, rameyet, rameyet. Ya hareketi önce sözünün kalp olduğu elife oldu ramat. Elifle ya arasında iltika, e, ramat, elifle ta arasında iltika sakine gerçekleşti. Elife attık oldu ramet. Rame, rameta asla ramatadır. Rameta, ramata, rameyeta. Rameyetadır aslı. Rameyeta. Ya hareketi önce sözünün kalp olduğu elife oldu ramata. Elif sakindir. O ta da aslında sakindir. Çünkü tay tenisi sakinedir. Şu anki harekesine güven olmaz, itimat edilemez. O zaman elifle şu an harekeli olup aslında sakin olan tay tenisi sakine arasında iltika sakinen gerçekleşti. Elif'i attık oldu rameta. Rameta. Rameyne aslı üzerinedir. Rameyte, rameytuma, rameytum, rameyti, rameytuma, rameytuna, rameytu, rameyne bunlar aslı üzerinedir. Bunlar sonu yok. Radiye bu ya vava vav'dan dönmedir. Yani radiye radivedir aslında. Radiye radivedir. Bu e, şeydir. E, aslı e, vavludur. Çünkü aslı Ridvan'dır. Rid Ridvan'dan geliyor. E, Ridvan e, kullandığı için biliyoruz ki bunun aslı vavludur. E, radive vav e, bu da tabii o kayda daha gelmemiş. Şu an o kaydeyi söylüyoruz. Çok kayda iç içe girdi e, bu derste. E, radive vav mutatarrıf makabli meksur kalp olduğu yaya oldu radiye. Ne demek? Vav mutatarrıf yani vav son harf. Vav son harf. Mutatarrıf taraf. Son ha, şeyde e, tarafta son kısımda e, radive. Bakın vav son harftir. E, öncesi de esredir. Radive tat esredir. Vav sonda olup öncesi esre olursa yaya dönüşür. Mesela radive vav son harftir. Öncesi esredir. Kalp olduğu yaya oldu radiye. Burası şu an bizim için önemli değildir. Radiye radivedir. Radiya radivadır. Aynı meseledir. Radu. Bizim mes meselemiz radudadır. Radu. Radu'nun aslı radivu. Radivu. Zaten vav sondadır. Öncesi esre. Kalp olduğu yaya oldu radiyu. Tabi sondadır diyorum. Radivu. Orada vav sonrasında var. Onlar ek olduğu için fiilin son harfidir. Çünkü radiye, radivedir. Velhasıl o vav'ı yaya dönüştürdük. Oldu radiyu. Biz radiyudan yapalım. Radiyu. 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 Damme ötre yaya ağırdır. Yaya ağırdır. O ya'nın harekesi olan ötreyi data öncesine veriyoruz. Ba'de selbi hareketi. Ee, onun harekesini attıktan sonra. Radiyu'dur. Yu'nun o ötresini data veriyoruz. Data'nın da esresi vardı, onu atıyoruz. Raduyu oluyor. Raduyu. Yani radu ya ile vav sakin. Radu ya ile vav sakin. E ya ile vav arasında iltika sekinen gerçekleşti. Birisi lamel fiildir, birisi de zamir olan faildir. Lamel fiil olan yayı atıyoruz. Oldu. Radu, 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 raduyu, radiyu, radivu. Vav yaya dönüşüyor. Radiyu. Ya'nın harekesini öncesine veriyoruz. Onun dadının harekesini atıyoruz. Raduyu oluyor. İltika sekinen yayı attık. Radu.
Radiyet. Bakın burada faalet kalıbıdır. Hazıf yok. E, sadece radivettir. Kalp var. Radiyeta kalp, kalp var. Hazıf yok. Radiveta. Çünkü ya'nın öncesi esredir. Ya'nın öncesi üstün olsaydı giderdi. Gazet ramette olduğu gibi. Ama burada üstün değil esredir. Gitmez. Radiyet, radiyeta, radine. Hepsi. Radiyeta, radiveta. Radine, radiyune. Radite, radiyute. Radituma, radiyutuma. Raditum, radiyutum. Radite, radiyute. Radituma, radiyutuma. Raditunne, radiyutunne. Raditu, radiyutu, radina, radiyuna. Sadece vav ya'ya dönüşmüş yani. O zaten o kaideyi söylemiştik. Bu kaidenin hepsini tek tek yazıp onları ezberlemek lazım. Çünkü kaideyi ezberlediğimizde birçok yerde bunu uygulayabiliyoruz. Ve kezalike aynen böyledir. Yani radiye gibidir e, ya da e, işte gaza gibi faalu vezinde hasbe gider. Seruve, seruve feule kalıbıdır. Vavludur. E, yalısı zaten yoktur. Seruve, seruva, seru. Bakın seru üç harf var burada. Normalde dört harf olması lazım. O zaman fealu her zaman mu'tellam olduğuna göre lam el fiil hasbe gitmiş. Seru, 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 vu, seru, vu. Seruvudur. Damme vavu ağırdır. Damme vavu ağırdır. O dammeyi atıyoruz. Seru. İki tane vav var. Birisi lam el fiildir. Diğeri e, zamir olan cema e, vavudur. E, lam el fiil olan vavu ilka sekininden dolayı atıyoruz. Kaldı. Seru, seru. Seru. E, seru, e, seruvet hazıf yok bakın dikkat edin. Vav'dan önceki ötre olduğu için üstün değil. Üstün olsaydı giderdi. Ama üstün e, değil ötredir diye hasbe gitmiyor. Seruveta, serune sıkıntı yok. Serute, serutuma, serutum, seruti, serutuma, serutunne, serutu, seruna bunların hepsi aslı üzerinedir. Bunlar da hazıf falan söz konusu değildir. İnşallah bir sonraki derste bunu okuyalım. Çünkü burada biraz ibarede sorun var. İnşallah bir sonraki derste ve innema fetahte ma kable ve damiri okuyacağız. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.